Derin ven trombozu nedir? Derin ven trombozu diğer adıyla DVT sık görülen bir hastalık durumudur. Özellikle bacaklarımızda toplardamarlar iki temel gruba ayrılırlar. Bunlar derin ve yüzeyel olarak tanımlanırlar. Derin toplardamarlarda gelişen pıhtılaşma durumlarına derin ven trombozu denir. İşte DVT olarak tanımladığımız bu durumun nedenleri öncelikle ilaçlar, doğum kontrol hapları, uzun süre yatış durumları ve birçok hastalık DVT'ye yol açabileceği gibi yine özellikle atar damarların toplar damarlara yaptığı basılar ve uzun süre tedavi edilmemiş varisler de DVT nedeni olabilmektedir. Derin ven trombozu özellikle yerleşim yerlerine göre bacak ya da daha yukarı pelvik damarlara ulaşabilir ve en önemli riskleri akciğere pıhtı atılması ve hayatı tehdit eden pulmoner emboli dediğimiz klinik durumlara yol açabilmesi.